Anadolu'nun en ayrıcalıklı coğrafyasında, adeta Tanrı'nın cennetinden yeryüzüne düşmüş bir parçada tarihin akışına tanıklık etmek ister misin? Öyleyse Selçuk seni bekliyor. Bulmayı umduklarının ötesinde sadece gözlerinde değil, ruhunda da yeni bir kapı aralanacak. Düşün, bir yoldasın şimdi. Attığın her adım seni tarihin başka bir sapağına götürüyor. Gizemli mekanların, cennet doğanın, tarihin tozlu sayfalarının içinde kaybolduğunu zannettiğin anda, büyük felsefeci Heraklitos veya bereketli Artemis sana eşlik etmek için yüzyıllardır sessiz bir bilgelikle seni bekliyor burada. Dinlerin ve hoşgörünün kesiştiği, bir yanı deniz, bir yanı tarih olan bu yolda Meryem Ana seni iyi niyeti ve şifalı sularıyla kutsuyor. Büyük Efes seni bilgeliğiyle selamlıyor. Sen Can ve Selçuk Kalesi sana yukarıdan gülümsüyor. Tarihin büyüsü ve gizemi nefesini kestiğinde, bedeninde keyifli bir yorgunluk hissettiğinde, çıplak ayak yürüdüğün Pamucak'ın altın rengi kumları seni engin masmavi sulara sürükleyerek yola devam etmeden önce ruhuna serinlik katıyor. Bembeyaz kanatlarıyla ulu bir leylek seni mavi sulardan alıp gökyüzüne çıkarıyor. Onun kanatlarından seyrediyorsun eşsiz manzarayı bu defa. Ta ki seni usulca yere bırakana kadar.
Çamlık köyünden, orada hep seni bekleyen eski bir trene atlayıp bu sefer yeşillikler arasından yolculuğuna devam ediyorsun. Dağların eteklerinden yukarı tırmandıkça bir heyecan sarıyor içini. Hiç ummadığın bir anda çölde bir serap gibi, adı gibi şipşirin bir köy çıkıveriyor karşına. Var olduğu günden bu yana bozulmamış dokusuyla, bütün güzelliğiyle selamlıyor seni. Önce hatırını soruyor, sonra bir mıknatıs gibi hemen içine alıyor seni şirince. Lezzetli, organik yemeklerinin tadına bakıyorsun. O yemekler ki konukseverlik eşliğinde daha da lezzetleniyorlar. Üzüm bağlarından damıtılmış şarabı ağır ağır yudumlarken bir an durup derin bir nefes alıyorsun. Kendi kendine gülümseyerek iyi ki yaşıyorum diyorsun. Tarih sana koşuyor. Deniz seni ferahlatıyor. Yeşil sana nefes veriyor. Köy yaşamı seni kucaklıyor. Yeryüzünde bir cennet seni bekliyor. Selçuk seni bekliyor.